Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda müşteri kabul kısmını yapacağız. Bir önceki videolarda müşteriyi reddetmiştik. Şimdi müşteriyi kabul edeceğiz. Bunun için ilk önce customer kodumu açıyorum. Gördüğünüz gibi customer kodumda reject customer, yani müşteriyi reddettiğim bir alan vardı. Şimdi yeni bir fonksiyon oluşturuyorum. Bunun ismine public void accept customer diyorum, yani müşteriyi kabul alanını burada yapacağız. İlk önce müşterinin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bu yüzden if customer check yapımızı yazdık. Buradaki parantez içine müşterinin hangi yemeği istediğini yazdırmak istiyorum. Bunun için de print diyorum. Foods'tan index'in name'i. Şimdi burayı açıklamak istiyorum. Benim foods'um yemeklerimdi. İçindeki index'te hangi yemek olduğunu tutuyordu. Nokta name yazınca buradaki yemeğin ismini yazdırmış oluyorum. Müşteriyi kabul ettiğimde eğer müşteri varsa buradaki ismi yazdırmasını istiyorum. Projeye geçelim. Şimdi size bir challenge vereceğim. Customer panelimizde bizim müşteri reddettiğimiz bir butonumuz vardı. Buna bastığımızda yeni sipariş geliyordu. Bu buton gibi bir tane daha oluşturun ve yeni oluşturduğumuz butonda da müşteri kabul yapalım. Burası sizin için bir challenge. İlk önce siz yapmayı deneyin, ondan sonra ben açıklayacağım. Şimdi sizin yapmayı denediğinizi düşünüp açıklama kısmına geçiyorum. Burada reject button nesnem vardı. Buraya CTRL D bastım, çoğalttım ve görmüş olduğunuz kısımdan sola odaklamasını yapıyorum. Sola odaklayıp bias'ini de eksi 25'e eşitliyorum ve hizaları aynı oldu. Geliyorum. Hiyerarşiden reject button parantez içinde bir yazan yere tıklıyorum ve bunun ismini accept button yapıyorum. İki butonu birbirinden kolayca ayırmak için sağ tarafta gördüğümüz image kısmına geliyorum. Kabul ettiğimiz butonu yeşil, reddettiğimiz butonu ise kırmızı yapıyorum. Rengi değiştirdikten sonra yeşil butonuma, kabul butonuma geliyorum ve aşağı doğru kaydırıyorum. Bakın, burada on click'te hala müşteri reddetme fonksiyonumuz var. Şimdi bunu değiştirmek için customer reject customer yazan yere tıklıyorum. En alttaki customer'ı seçip reject yerine accept, yani müşteri kabulü seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra customer panelimi kapatıyorum. Projeyi başlatmadan önce konsolumu açıyorum. Oyunumu başlatıp müşterinin yanına gidiyorum. Bakın, sosisli seçti. Yeşil butona tıklıyorum ve konsolda sosisli yazıyor. Kırmızıya bastım. Başka bir mesela hamburger geldi. Tekrar yeşile bastım. Hamburger yazdı. Kırmızıya bastım. Sosisliydi. Tekrar bastım. Bu sosislerin yanındaki sayı 1'den 2'ye arttı. Şu anda hangi yemeği seçtiğimizi buraya yazdırabiliyoruz. Ama ben bunu bir yere yazdırmaktan ziyade oyuncumun içinde bu veriyi tutmak istiyorum. Bunu yapmak için scripts klasörüme geliyorum. Sağ tık, create, yeni script oluştur diyorum ve buraya da player food type diyorum. Yani oyuncumun yemek tipini burada tutacağım. Customer koduma geliyorum. Yemek tipini ben burada index olarak tutuyordum. Yorum olarak yemek tipini tuttuğumuz veri diyorum. Yemek tipimiz integer olduğu için buraya da bir adet public integer food type denilen bir değişken tanımlıyorum. Artık player'ımın yemek tipini de tutuyorum. Ben müşterimden, yani customer'dan player'a erişmek istiyorum. Bu yüzden en yukarıya geliyorum. Bir adet public Game Object Player tanımlıyorum. Customer'da player'ımızı tanımladıktan sonra Unity'ye geliyorum ve gördüğünüz gibi Customer'ın üst tarafında Player Non-Game Object dediğini görüyoruz. Buraya hiyerarşimdeki player'ımı tutuyorum ve sürüklüyorum. Player'ıma baktığımda iki farklı kod parçası olduğunu, Player Movement ve Player Collider olduğunu görüyorum ve Player Food Type'ı da bunun içine atıyorum. Şu an player'ımın içinde 3 tane farklı kod var. Birincisi Player Movement, ikincisi Player Collider, üçüncüsü de Player Food Type. Ama ben müşterimin içinde sadece tek bir player tutuyorum. Bu player'da 3 tane kodum var. Bunlardan hangisine erişeceğimi nasıl bileceğim? Get Component sayesinde bileceğim. Hemen Get Component'in örneğinde kodu üstünde göstereyim. Buradaki print'i yorum satırına alıyorum ve aşağıya geliyorum. Ben player'ımın içindeki hangi koda erişmek istiyordum? Player Food Type. O yüzden player diyorum, nokta koyuyorum. Get component diyorum. Yani komponenti çek. Peki komponent dediğimiz şey nedir? Mesela player'ımın içine geldim. Burada gördüğünüz gibi player movement'ı, animatör, capsule collider, rigid body, player collider, player food type. Bunların her birisi komponenttir. Peki ben bu komponentlerden hangisini çekmek istiyorum? Player food type'ı çekmek istiyorum. Player food type'ımı çektikten sonra onun içindeki food type'a geliyorum. Benim buradaki food type'ımı da index'e eşitlemem lazım. Çünkü index benim nesnemin türünü veriyor. Eşittir index diyorum. Projemi kaydediyorum. Unity'ye geldim. Bir önceki derste de bahsetmiştim. 0 pizza, 1 hamburger, 2 sosisli diye. Player'ımı seçtim. Buradaki food type'a dikkatli bakmanızı istiyorum. Oyunumu başlattım. Alanın içine gittim ve sosisli geldi. Sosislinin indeksi neydi? 2 idi. Yeşil butona bastım. Gördüğünüz gibi food type 2 oldu. Reddettim. Pizza geldi. Pizzanın indeksi neydi? 0'dı. Seçtim. Gördüğünüz gibi food type'ımız 0 oldu. Bir daha sosisli geldi. Kabul ettim. 2 oldu. Hamburger geldi. Yeşil butona basıyorum. Kabul ettim ve bu food type'ımız 1 oldu. Kısacası ben bu food type'ın içinde müşterimin benden istediği siparişin türünü tutuyorum. Ama şu anki sistemde ufak bir eksiklik var. Onu bu videoda anlatmayacağım. Siz kendiniz çözmeye çalışın. Yarınki videoda da o eksikliği gösterip yeni sistemden devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.